Bazı beyler var, ev hanımı olan eşine sen ne yapıyorsun ki demeyi çok seviyorlar. Biz çalışıyoruz, biz kazanıyoruz, biz emek veriyoruz. Böyle caka satarlar. Ama bazen evrenin mizahi anlayışı devreye giriyor ve bir rüya her şeyi değiştirebiliyor. Hazırsanız bu hikayeyi size anlatacağım. Bizim adam bir gece uyuyor ve bam bir de bakıyor ki kendisi kadın olmuş, eşi kocası. Sabah erkenden kalkıyor, çay ocağı koyuyor. Bir yandan kocanın gömleğini ütülüyor. Öbür taraftan çocukların beslenmesi hazırlanıyor. Kahvaltı yetiştirecek hepsini. Çocuklar okula gidecek çünkü. Eşinin ayakkabısını kapıya indiriyor falan. Ve daha sabah bitmemişken bir bakıyor ki mutfak savaş alanı. Bulaşıklar diz boyu. Evin süpürülmesi lazım. Toz alınması lazım. Çamaşırlar yıkanacak. Öğle yemeğe hazırlanacak. Çünkü çocuklar okuldan gelecek. Hadi bakalım. Sen evde ne yapıyorsun ki diyen beyimiz şimdiden terlemeye başlıyor bile. Öğle yemeğini hazırlıyor, çocuklara yediriyor. Yine bulaşık çıkıyor, çamaşırları yıkıyor. Evin bir köşesini toparlarken diğer köşesi dağılıyor. Ve saat 4. Akşam yemeği yetişmeli. Çünkü beyefendi işten gelecek. Eşi kapıdan giriyor, akşam yemeği yeniyor. Geçip salona ayaklarını uzatıp çay istiyor. O yetmezmiş gibi ardından bir kahve, meyve servisi ve saat 22 gece. Ama hala bulaşıklar, çamaşırlar, ev işleri bitmemiş. E tamam artık şimdi yatabilirim diyecek ama içinden hayır. Çünkü çamaşırları asmalı, mutfak toparlanmalı. Neyse saat gece 11'de yatağa girmek zorunda giriyor. Rahat uyumak ne mümkün. Çünkü rüyanın devamı var. Tam uykuya dalacakken gizemli bir ses ona sesleniyor. Evet, ev hanımlığı nasıl gidiyor? Adam ter içinde titremeye başlıyor. Çok zor, ne olur beni eski halime döndürün, onu istiyorum diyor. Ama o ses göklerden gelen ve en büyük ders olan şu cümleyi kullanıyor. Dönüşü yok çünkü dün gece hamile kaldın. 9 ay karındakini doğuracaksın ondan sonra. Adam hayır diye çığlık atarak uyanıyor ama vücudu ter içinde kalmış, etrafına şöyle bir bakıyor, karısı yerinde mi diye kontrol ediyor ve derin bir of çekiyor. Allah'ım şükürler olsun, iyi ki rüyaymış. Kadın olmak gerçekten zormuş. Ertesi sabah ne mi oluyor? Beyimiz evde hiçbir işe laf edemeyen, kahvaltıdan sonra bulaşığı kendi kaldıran, eşine kahve getiren mükemmel bir adama dönüşüyor. Onun için ne diyoruz? Ne erkek dışlanmalı ne de kadın küçümsenmeli.